Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır Brawl Stars videosu atmadığım için 50.000 kupaya videosunu çekiyoruz. Şöyle karakterlerimizi seçelim. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu an 39 aboneyiz. 100 abone olursak 100.000'e doğru kasacağım arkadaşlar. Ne seçelim ya da dur böyle devam edelim. Evet. Arkadaşlar bu arada son bir tane karakterim eksik. Bu karakteri de aldım. Bunu 1000 kupaya doğru kasacağım. Bunu 1000 kupaya doğru kasarsam belki videosu da gelebilir. Zaten kasıyorum şu an. Hayır. Ne yaptım? Çok kötü hata yaptım ya. Belki gol atabilirdik. Düzgün şekilde oynayacağım arkadaşlar. Şöyle şu adama vereyim. Şöyle ulti kasalım. Neyse gol attık. Hayır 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 hayır. Tamam. Arkadaşlar bana mı dislike attı yoksa başkasına mı anlamadım. Neyse. Ama beni tebrik ettiler. Evet, 49.957 kupayız. Son 43 kupa. Evet, karşı takım güçlü gibi. Bu maç yenileceğiz herhalde. Aa dur, yenilmeden direkt konuşmayayım. Yok. Bu maç biz kazanacağız herhalde. Evet. Hayır bul. Aa bu bir de şeyle hata yaparsa bir de ben bu maç direkt 2-1 bitecek. Ya da şu an adamlar oynamıyor diyeceğim de. Oynuyorlardı. Hayır. Atamadım. Aa, atamadı. Hayır. 1-1. Hadi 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 2-1 yapalım. Hadi lan öldür öldür. Hayır. Hayır. Atama. Hareket edecek. Bu maçı kaybedeceğiz demiştim arkadaşlar. Ama sonunda kazanacağız dedik, olmadı. Karakterlerimizi değiştirelim. Yine 11 seviye bir şey alalım.
Evet, yok olmaz.
I'll wing it. Literally.
Spike alalım. 11 seviye değil ama bir şey olmaz. Bizim takım güzel. Evet, El Primo'yu da alayım. Tamam, ver onu. Rico paslı oyna ya. Aga Rico. Neyse, o karşı takımdan güçlüyüz, yine de gol atarız ya. Şu Rico şey oynasa yani. Hayır hayır hayır. Dur. Bir şey yapamadım ki. Baksana Rico çok şey oynuyor ya. Arkadaşlar bu maça niye Rico geldi anlamadım. Ben onu atamadım mı? Aldım ben onu. At onu. Aldık. Hayır, atamayacağız. Evet, atamadık. Attık mı? Atamadık ama attım. Ve 2-0 bitti. İyi ki de kupa düşmedi. Çok kupam giderdi. Ya bence düşük kupalarla oynayayım, çok kupam gitmesin. Ne oynayayım mesela? Dog var. Dog olur mu? Olur bence. Oo. Ben bir can veririm, bir de öldürürüm. Gol atmaya da çalışırım. O golü geçirmem. Neyse, bizim takım temizledi. Onu da al, tamam. Bu gerisine şu Jessie'de sıkıntı mı var? Ne yapıyor öyle? Hayır. Yeniden doğma şeyine bassaydım. Hayır, keşke basabilseydim ya. Dur, bunu şimdi kullanmayacağım.
Ve gol attı.
Going in at the deep end.
Şimdilik gol atmamıza gerek yok çünkü takım sıkı. Sadece
Taking that L.
uzaklaştıracağım arkadaşlar topu. Çünkü öyle hatalar yapabilirim.
Easy pickings.
Çok iyi.
Hey, take it easy, bro. I like big boxes, and I cannot lie. Burnt chicken nugget.
Evet. Jesse vur ona. Ne yapıyorsun?
Be prepared for some mildly effective lifeguard.
Hayır. Yes. Yes.
Hey, chill, bro.
Atama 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 atama. Attı ki ya. Aga bizim bu Jesse niye
Yo, I got the munchies.
bir şey demek de istemiyor. Jesse'de bir sıkıntı mı var?
Taking that L. Yo, where my
At at at. Yok. Hadi Jesse bir şeyler yap.
Let's just hang.
Tamam burası bana. Hayır.
Credit where due.
Hadi. Hayır ya. Ya bu Jesse ne yapıyor?
Swimmers, time for an
Arkadaşlar bizim takım bot şey ama şey güzel oynadı da. Tunnel diye birisi. Şu Jesse ne yapıyorsa yani maçı mı onlara salmaya çalışıyor? Yoksa bot mu kaç kupa ya?
Not great.
Yes! Yes! Evet X1. Bitti. Az kaldı arkadaşlar.
Come with me, little swimmers.
Evet, hazır verelim. Çok az kaldı 50 bine. Sonunda 50 bin alacağım.
Dude, I'm not a fighter.
Evet. Rico bana gelecek. Gelmedi. Şeye girdi.
That's serious.
Evet. O karşı takım sıkı oynamaya başlıyor. Genelde kimseye gelemedi.
Bohemians.
Bilerek gittim ve gol. Gol. Çok iyi, çok iyisiniz.
Dude, I'm not a fighter.
Nikola kime geliyor? Evet, tamam.
Keep it cheesy.
Tamam bana. Evet.
Light work.
Çok iyi. 2-0. Bu da maç da bitti. Şu an bakın kaç kupayız. O artı 4 verdi. Öbür maçta da vermişti. Şimdi de veriyor. Ve son turumuz arkadaşlar. Son turumuz. İnşallah maçı kaybetmeyiz ya.
Dude, I'm not a fighter. I'm a
Kaybedersek de kupa düşmesin. Aa, adamlar çok iyi oynuyor. Bana boş boşuna verdin. Ben öleceğim zaten. Hayır hayır ya. Evet tamam. Hayır. Benim de hatam var. Bunun da. Lebot'un, Mortis'in. Arkadaşlar maçı kaybedeceğiz. Evet, ağır konuşma falan yok. Düpedüz bakın. Direkt. Hayır hayır, attırma. Hayır ya. Adamlar çok iyi oynuyor.
Whoa, my dude.
Amcasız, amcasız. Hayır arkadaşlar. Son 12 kupa bu maç niye böyle oldu? Adamlar Juju Bibi. Sonra birisi daha var da. Hadi bu turu kazanalım lütfen lütfen lütfen. Hayır arkadaşlar. Ay kendisi. Ha, veremedim. Evet arkadaşlar. Bu turu kazanalım.
Time for an adventure.
Evet. Ben bunu atacağım.
Çok iyiyiz.
Going in at the deep end, my dude.
Hadi bas. Bas onun canını azalttı. Evet. Bir tane. Hayır.
Dived into battle and came out.
Çok iyi, çok iyi. Ve 2-0. Evet arkadaşlar. Öbürkü maçı kaybettik ama bu maçı kazanmamız lazım. Bu son maçımız.
Yo, where my peeps at?
Lütfen kazanalım. Evet, başlıyoruz. Lütfen kazanalım ya. 50.000 kupa olmak istiyorum. 100 abone özel arkadaşlar 100.000 kupa kasacağım. İşte 100 bine doğru kupa kasacağım arkadaşlar. Belki canlı yayınlar gelebilir. Ama onu da belki atarsam canlı yayınlar gelir. Evet, gol attık yine.
Light work.
Evet, bu turu da kazanacağız.
My peeps at? Hey, take it easy, bruh.
Hayır.
I'm sugar and spice.
Bu ne yapıyor? Ve atmayacağım. Oo, kazandık. Arkadaşlar 50.000 kupa olduk. Arkadaşlar yorumlarda hayırlı olsun alırım. Ve arkadaşlar 50.000 kupamız olduk. Bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay. Ama durun, şu efsaneyi açalım. Arkadaşlar hemen like atın. 3, 2, 1, 0 ve bastım. Ne geliyor? Bu ne? Tişke kostüm. King Kral Tişke. Aslında bu İngiliz şey de ben İngiliz olduğu için. Arkadaşlar 50.000 aldım, hemen kulübe dediğim. Böyle. Bekleyin, yazıyorum. 50K oldum. Gönderelim. Ve arkadaşlar bay bay.